Evet arkadaşlar, Dağ Günlüğüm kanalından herkese merhabalar. Bugün Buca Kaynaklar Köyü'ndeyiz. Kaynaklar Köyü'nde ufak bir mola verdikten sonra ormanlık alana giriş yaptım. Ee, tek başımayım şu an. Hava yani bugün ayın Nisan'ın on ikisi gerçekten soğuk. Yani mevsimine göre soğuk bir havadayız. Buradan Gürlek Şelalesi'ne doğru yürüyeceğim ama belki e, oraya kadar yürümeyip ormanda müsait bir patikadan girip biraz ilerleyip orada mola da verebilirim. Bir tane köpek var. Golden cinsi. E, yürüyüş boyunca takip etti beni sürekli. Halen de takip ediyor. Yanımda dolaşıyor. Doğanın sesini şu an duyuyorsunuz zaten, dinliyorsunuz. Artık yavaş yavaş uyanmaya başlamış doğa. Dereler akıyor halen. Onun da sesini duyuyorsunuzdur belki. Yürüyüşe devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, yol üstünde böyle bir düzlük alan gördüm. Burası köye yakın. Köy merkezine bayağı bir yakın bir yer burası. Kaynaklarda. Kamp kurmak için ideal bir yer. Ee, çevresinde herhangi bir su kaynağı vesaire yok yalnız. Bir beş yüz altı yüz metre kadar ileride akan bir su var borudan ama temizliği konusunda bir şey diyemeyeceğim. Ama buraya kamp kurulabilir ki geçtiğimiz haftalarda kamp kuranları görmüştüm. Yola yakın. Ee, yol yani yola yakın, herhangi bir ulaşım sorunu çekmezsiniz. Yürüyerek bile gelebilirsiniz. Ee, normal binek araçlar için de yol uygun gözüküyor. Kış şartlarında biraz bozuluyor yol ama e, yine de sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Yani en azından buraya kadar e, aracınızla gelebilirsiniz. E, bir de buranın tam tersi istikamette e, Eskiden Buca Belediyesi'nin uyku festivallerini yaptığı bir alan var. Ee, orada da daha çok e, kamp atılıyor. Karavancılar vesaire de oraya geliyor. Belediye artık orada uyku festivali yapmıyor ama alan oldukça kampa müsait. Ağaçlık e, alanlar vesaire de var. Orada e, yine dere de akıyor orada. E, yazın akmıyor diye biliyorum ama kış şartlarında akıyor. E, kışın su sıkıntısı da çekmezsiniz. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Hava soğuk dedim ama e, tabii yürüdükçe ısınıyoruz. Katmanlı giyindim o yüzden e, montu da birazdan çıkartırım. E, kaynaklarda yürüyüşümüze devam ediyoruz orman içerisinde. Gerçekten güzel bir hava var ama soğuk. Yani Nisan ayına göre soğuk bir gün. Dün zaten bayağı bir soğuktu. Onun da etkisi var halen bence. Orman içerisinde böyle yürümeye devam ediyorum. Tek başına olan yürüyüşler sıkıcı olabiliyor ama bazen de kafa dinlemek için birebir güzel bir terapi oluyor insana. Ama böyle yerlere gelirken en azından yanınızda bir arkadaşınızın olması iyi olur. Hem sohbet etme açısından hem de herhangi bir acil duruma karşı yardım çağrılması için iyi olur yani. Tek çıkmamaya özen gösterin derim. Gerçekten doğa müthiş. Kaynaklar Buca'ya yakınlığı itibariyle e, gerek hafta sonları olsun gerek de hafta içi müsait olanların e, şehir yaşamından kaçış için kullandıkları güzel bir yer. Yakın olduğu için hemen e, insanlar kaçabiliyor buralara. Şöyle etrafı da göstereyim. Birçok yer var burada. Çadır kurulabilecek. Şurada patika bir yol var. Buranın nereye gittiğini bilmiyorum ama ben böyle devam ediyorum. Şöyle alanları görüyorsunuz. <clears throat> Maalesef e, şehre yakın olmasının avantajları olduğu kadar dezavantajları da var. Şehre yakın olmasının dezavantajları da maalesef insanlar doğanın kıymetini bilmiyor. Burası şehre yakın demiştim.
Şehre yakın olmasının avantajları da var. Ama dezavantajları da çok maalesef. Maalesef insanlarımız ilerleyen yılları düşünmeden böyle güzel yerleri, doğa harikası yerleri bilinçsizce kirletiyor. Yol üzerinde çok gördüm ben yani, hani burada olsun, başka yerlerde olsun. Yani dağın başına koltuk atanlar bile var yani. Ya arkadaş hiç mi üşenmezsin yani? O koltuğu oraya getirmek için. Ya da ne bileyim lastik atanlar. Ya da gelip piknik yapıyor. Güzel bir hafta sonu geçiriyor. Keyif yapıyor. Ama yaptığı bütün, ürettiği bütün çöpleri orada bırakıp gidiyor. Yani sanki daha sonra oraya hiç gelmeyecek gibi davranıyor. Ben eminim bir sonraki hafta geldiğinde orada gördüğü çöplere falan da herhalde isyan ediyordur yani. Burası ne böyle falan diye. Ama onun sebebi de o yani. Çünkü bir kişi bir yere çöpü attığında ardından gelen diğer kişiler de ya zaten burası çöplük deyip bütün e, ne kadar çöp ürettiyse orada bırakıyor yani. Bu ormanlar, doğal alanlar hepimizin. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Dönüş yolundayım. Orman yolunda bir, bir buçuk iki kilometre yürüdükten sonra e, bir patikadan ormana giriş yaptım. Orada kısa bir mola verdim. Bir şeyler atıştırdım. Biraz doğanın sesini dinledim. Dinlendikten sonra dönüş yoluna geçtim. Bu sefer şelaleye doğru yürümedim. Kısa bir yürüyüş olsun bu dedim. Havada biraz serin. Nisan ayı olmasına rağmen şu iki gündür havalar serin gidiyor. Ama önümüzdeki haftalardan itibaren artık iyice yaz kendini göstermeye başlayacak diye düşünüyorum. Havalar daha da güzelleşecektir. Güzel havaların tadını daha çok çıkartırız. Gerçi ben genelde kış yürüyüşlerini ve kış kampçılığını seviyorum. Yaz kampçılığını çok fazla sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Deniz kenarlarına gitmek gerekiyor yazın. Yani oralar daha cazip geliyor yazın haliyle. Oralarda da genelde ücretli kamp alanlarına mahkum oluyorsunuz. Ücretli kamp alanları da benim hoşuma gitmiyor doğrusu. O yüzden çok fazla tercih etmemeye çalışıyorum. Anca arkadaşlarla beraber gidersek eğer, tercih ediyorum. Toplu bir şekilde gidersek öyle gidiyorum. Onun dışında bireysel olarak e, çok gitmemeye çalışıyorum. Hoşuma gitmiyor çünkü o tarz yerler benim. Ücretsiz yerler e, daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü o tarz yerlere gidildiğinde bir ücret veriyorsunuz ama ücretin e, karşılığını, hizmetini kesinlikle hiçbir zaman tam olarak alamıyorsunuz. Sürekli ekstra bir şeylere para isteniyor. Elektriğe ayrı para. Buzluğa ayrı para. Ondan sonra çadır ücretleri ise zaten pansiyon fiyatlarıyla yarışır hale getirdiler orada. Kimi yerler e, çadırda kişi başı ücret oluyor. Çadır başı ücret alan yer sayısı çok az artık. Kişi başı ücret alıyorlar. Onlar da yüz lirayı buluyor. Belki daha da fazla olmuştur. Çok sık gitmediğimden dolayı bilmiyorum fiyatlarını. En son ben e, sorduğumda kişi başı yüz lira falandı. Bir de dediğim gibi işte buzdolabına ayrı para veriyorsunuz. Ona ayrı para, buna ayrı para. O yüzden ücretsiz yerler, doğanın içi, ormanın içi daha çok hoşuma gidiyor benim. Tabii bu tarz yerlerde, yani orman içerisinde tesis olmayan yerlerde yaz aylarında kamp atmak e, yasak. E, yangın tehlikesinden dolayı aslında bir yönden de iyi yapıyorlar ama tabii yaz aylarında işte dediğim olaylardan dolayı mecburen e, tesis olan yerlere gitmek zorunda kalabiliyoruz. Ama dediğim gibi ben çok fazla tercih etmemeye çalışıyorum. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Dönüş yolundayım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeterli galiba. Hava gerçekten serin çünkü. Bu, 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 bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Dün serindi ama yani bugün biraz daha düzelir diye düşündüydüm ama gerçekten yani serinmiş havalar. Ama dediğim gibi bir, bir iki haftaya kadar havaların düzeleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, güzel bir doğa turunun daha sonuna geldik. Bugünlük bu kadar olsun. İlerleyen günlerde daha güzel videolarda görüş, görüşeceğiz. Videolarımın devamı gelecek. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz ve videolarıma yorumda bulunursanız sevinirim. Ee, yorumları gerçekten takip ediyorum. Ee, sizin önerilerinizi dikkate alacağıma emin olabilirsiniz. Sizin önerileriniz doğrultusunda hareket ediyorum. Ee, sizin tavsiyeleriniz ve önerileriniz benim için önemli. Herkese görüşmek üzere. Doğayla kalın.